Merhaba sevgili çocuklar. Yine bir fen bilgisi dersinde sizlerle beraberiz. Bu hafta sizlere ses teknolojilerindeki gelişmeleri anlatacağım. Daha önceki derslerimizde ışıkla ilgili anlatmıştım. Şimdi sizlere ses teknolojisindeki gelişmeler nelerdir, bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Çevremizdeki varlıklar hakkında bilgi toplamak için beş duyu organımızı kullandığımızı biliyorduk zaten çocuklar. Örneğin aydınlatılmış ortamlarda gözlerimizi çevremiz, gözlerimizle çevremizdeki varlıkları görürüz. Kulaklarımızla e, çevremizdeki sesleri duyarız. E, ve çevremizde birçok varlığın e, değişik sesler çıkardığını da söyleyebiliriz. Çevremizdeki bu seslerden hangileri canlı varlıklar, hangileri cansız varlıklar tarafından çıkarılmaktadır? Bunları da üçüncü sınıfta ne yapmıştık çocuklar? Öğrenmiştik. Şimdi ben sizinle konuşuyorum. Bu bir canlı sestir. Dışarıda duyduğumuz bir kedinin, köpeğin, kuşun sesi canlı bir sestir. Ama ben şimdi çalışma masamın üzerine vurduğum bu ses bir cansız varlıktan çıkan bir sestir diyoruz. İşitme yetersizliğimiz yoksa etrafımızdaki etrafımızı dikkatlice dinlediğimizde doğada birçok sesin olduğunu görürüz. İşte az önce anlattığım gibi kuşlar konuşur, kuşlar öter, insanlar konuşur. Rüzgarın sesini duyarız, gök gürültüsünün sesini duyarız, geçen arabaların seslerini duyarız. Sitemizin bahçesinde oynayan çocukların sesini duyarız, ambulansın sesini duyarız ve bunları e, yukarıdaki sesleri düşünecek olursak anlattığımız sesleri, her sesin bir kaynağı olduğunu ne yapabiliriz? Bu şekilde görebiliriz diyoruz. Evet çocuklar, çevremizdeki çeşitli ses kaynaklarından çıkan sesleri işitiyoruz. Ses kaynaklarından çıkan sesleri duyabilmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir. İnsan kaynağı ancak belli bir şiddetin üzerindeki sesleri duyabilir. Onun altındaki sesleri duyamaz. Ses şiddetini değiştirmeye yarayan bazı araçlar vardır. Bunlar ses teknolojilerinin araçlarıdır. Geçmişten ve günümüzde kullanılan ses teknoloji ürünlerinin neler olduğunu şimdi görelim. Ses şiddetinin arttırılması ile ilgili geliştirilen teknolojik araçlardan bir tanesi megafondur çocuklar. Megafon resimde de gördüğünüz gibi sesimizi kalabalık bir topluluğa duyurmak için e, içerisinde e, sesin iletilmesini sağlayan bir araç vardır.
Ucu huni şeklindedir ve sesin doğrudan kime anlatılmak, kime söylenmek istiyorsa ona doğru ne yapar? Sesin şiddetini yükseltir diyoruz. Arttırır ki etraftaki insanlar o sesi rahatlıkla duyabilirler. Evet, özellikle megafonlar e, toplulukların karşısında konuşmak isteyen pazarcılar, sokak satıcıları e, kullanmaktadırlar diyoruz. Evet çocuklar, sesin şiddetini arttırabilmek için mesela buradaki e, bir çocuğun kulağında duyma engeli var. Bunun içinde ne yapılmış? Bir kulaklık takılmış. Ses şiddetini arttırmak için farklı araçlar da kullanılır. İşitme güçlüğü çeken insanlar işitme cihazı denilen araçlar kullanırlar. Bu cihazlar gelen, çevreden gelen seslerin şiddetini arttırarak duymayı gerçekleştirirler diyoruz. İlk işitme cihazları büyük ve hantal bir görüntüye sahipti. Daha sonra geliştirilen cihazlar üç voltluk, altı voltluk pillerle çalışıyor. İlerleyen zamanlarda daha geliştirilen bu şeyler, e, cihazlar daha küçük pillerle de ne yapılmaktadır? Çalıştırılmaktadır. E, ulaşılacaktır bunlara artık. Teknoloji her gün ne yapmaktadır çocuklar? Kendini geliştirmektedir diyoruz. Mesela burada e, ilk cihaz bu şekildeymiş ama şimdiki cihazların büyük bir kısmı bu çocuğun kullandığı şekilde ve hatta görünmeyenleri bile var. Kulağınızın içine yerleştiriyorsunuz. Dışarıdan e, işitme engelinizin olup olmadığı bile ne yapılmaktadır? Görülmemektedir diyoruz. E, günümüzde diyor e, dijital işitme cihazları da geliştirilmiştir. Az önce söylediğim gibi bu işitme cihazları bilgisayarla programlanabilmektedir aynı zamanda. Evet, sesin şiddetini değiştirmeye yarayan araçlardan biri de mikrofona bağlı olduğu hoparlördür. E, sesi bir yerden başka bir yere iletme görevi açısından Alexander Graham Bell'in bin sekiz yüz altmış yedi yılında yaptığı telefon mikrofonun ilk başarı örneği olarak kabul edilir. Daha sonraki yıllarda mikrofonun duyarlılığı, duyarlılığını arttırıcı bazı gelişmeler sağlanmıştır. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle mikrofonda da çeşitli gelişmeler sağlanmıştır diyoruz. Çocuklar, evlerimizde olabilir, müzik cihazlarımızın böyle yanlarında hoparlörler vardır.
E, müzik aletimizin sesini yeterli bulmadığımız zamanlarda bu mikrofonlar bize yeterli ve daha kaliteli ses çıkarabilirler. Daha e, sesi kulağımızı yormadan da ne yapabiliriz? Tabii ki sesin volümü yüksek olmaması lazım diyoruz. Mesela düğünlere gittiğimizde düğün salonlarındaki sesin çok yüksek olduğu ve kulağımıza zarar verecek derecede olduğunu ne yapmaktayız dönem dönem görmekteyiz. Bu konuya ses kirliliğinde gireceğim çocuklar. Evet. Ses şiddetini değiştirmeye yarayan araçlardan hoparlör ise bilim insanları tarafından yapılan çalışmalarla ortaya çıkmış bir sistemdir. Günümüzde hoparlör yerine kullanılan kulaklıklar ne yapılmıştır? Evet, bunlar da artık en çok ne kullanıyoruz? Kulaklıklar. Biz online e, ders yaptığımız zaman sınıfta birçok arkadaşımız sesi daha net duyabilmek için ve öğretmenine sesi daha çok duyurabilmek için ne yapabilmektedir? Mikrofon kullanarak bu iş e, sorunu çözmüştür. Kulaklık hoparlör yerine kullanılabilen, taşınması kolay, ince ve zarif yapıya sahip bir ses cihazıdır. Günümüzde elektrikli cihazların birçoğunun kulaklık cihazlarında da bulunmaktadır. Radyo, bilgisayar, cep telefonu gibi birçok aletin kulaklıkları vardır diyoruz. Ses teknolojileri ile ilgili diğer araçlarda sesleri kaydetmeye yarayan araçlardır. Thomas Edison bin sekiz yüz yetmiş yedi'de e, fonograf icat etti. Görüyorsunuz çocuklar, bu fonograf. E, buradan yanında bir tane kolu var. Bunu çevirerek ne yapmaktadır? Evet, e, sesleri kaydedebiliyor ve bu sonra bu kaydettiği sesleri buradan ne yapabiliyordu? Dinleyebiliyordu diyoruz. Daha sonraki yıllarda gramofon adı verilen bir araç geliştirildi. Sesleri kaybetmek için yassı bir plak kullanıldı. Gramofonda ses plak yüzeyindeki yiv denilen bölgelere kaydediliyordu çocuklar. <coughs> Burada e, plak vermemiş. E, ilk geliştirilen gramofonlardan biri. Plak şuraya konuyor çocuklar. Şu kolun üzerinde bir iğne var. O iğne böyle yol yoldur plakların üstü. O iğne o yolların üstünde giderek kaydedilmiş şarkı, konuşma her neyse bize ne yapmaktadır? İletilmektedir diyor. Ama eskiden artık şimdi bunlar antik olarak saklanıyor. Antik olarak görülüyor çocuklar.
Telegramafon dedikleri bir alet. Ee, geçmişte şimdiki teyplerin öncüsü olan telegramafon, e, te, telegrafon adlı bir aygıt geliştirilmişti. İşte bu az önce söylediğim şey. Daha sonra bunlardan daha sonra plastik kasetler çocuklar. Bizim gençlik yıllarımızda e, vardı bunlar. Artık bunlar da kalktı piyasadan. Evet, e, bunlar teyp dediğimiz bir böyle radyo gibi aletin içine konuyor. O düğmesine bastığınız zaman bunun içerisinde kayıt e, edilmiş e, ay, ismini unuttum çocuklar. Evet, böyle bir tel gibi bir şey var. Onun üzerine kaydediliyor. Ee, şarkı diyelim ki burada başladı, bu tarafa doğru sarıyor. Daha sonra çeviriyorsunuz. Aynı şarkıları, bu ta, aynı şarkıları dinliyorsunuz. Değişik şarkı dinleme şansınız yok. Oraya kaydedilmiş bütün şarkılar ne yapılmaktadır? Kaset üzerinden e, rahatlıkla, yani beğendiğiniz şarkıları diyelim. Evet, günümüzde C D denilen e, diskler var işte çocuklar. Bunlar lazer ışınlarıyla geliştirilmiş ses titreşimleri elde edilmektedir diyoruz. Evet, ses bantları. Evet çocuklar, burada bant vardı. Ben aslında e, tel dedim ama böyle ince şerit halinde bant bunun içinde var. Ses bantları bin dokuz yüz seksen yedide ortaya çıkmıştır. İşte burada anlatıyor. Teyp kasetlerin yarısı büyüklüğünde olmalarına karşı e, her iki tarafına ikişer saatlik kayıt yapılabilmektedir. Günümüzde kaset, C D, ses cihazları gibi art-, araçlara sesler kaydedilmekte ve yapılan kayıtlar daha sonra ne yapılmaktadır çocuklar? Dinlenmektedir diyoruz. Günümüzdeki Bluetooth kulaklık kablosuz ses iletişimi imkanı sağlamaktadır. Ses şiddetini değiştirmeye yarayan araçların ne olduğunu öğrendik. Peki bu araçların olumlu ve olumsuz etkileri de var mıdır diyoruz çocuklar. Evet, olabilir. Bu olumlu ve olumsuz etkilerini önümüzdeki e, derslerde sizlerle beraber olduğumda anlatacağım çocuklar. Tabii ki sesin olumlu ve olumsuz etkileri de vardır. Önümüzdeki hafta ses kirliliği konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.